Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Chrome'da bilgisayar hızlandırma nasıl yapılır, internetiniz nasıl hızlandırılır onun anlatımını yapacağım. Bunun için kanala abone olup bildirimleri açabilirseniz çok seviniriz. Emeğe saygı. Teşekkürler. Öncelik olarak bu videonun açıklama kısmında ilgili linke tıklayarak ilgili siteye gidiyoruz arkadaşlar. Gittikten sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Buradan Chrome hızlandırma eklentisi diye tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Daha sonra buradaki butona tıklıyoruz arkadaşlar. Bizi direkt Chrome web mağazasına atıyor. Buradan yaklaşık 100.000 kişinin kullandığı, belki de daha fazla artı diyor, 100.000'den fazla insanın kullandığı mükemmel bir eklentiden bahsediyorum. Faster Web, yani hızlı web anlamına geliyor. Burada karşımıza Chrome ekle diyoruz. Burada uzantıyı ekliyoruz arkadaşlar. Öncelikle bu şöyle siteye bakalım. Bakın çok yavaş. Bakın açılmaya çalışıyor. Tekrar tıklıyoruz. Bakın ortalama 5 saniye sürüyor arkadaşlar. Evet. Eklenti eklendi. Bunu aktif edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bakın. Nasıl hızlandı değil mi? Bakın. Saniyelik. Bakın şıkır şıkır oldu site. Tek tıkla saniyede açılıyor arkadaşlar. Mükemmel bir performans kazandı. Yani örnek olarak şuna tıklayalım. Bakın buna tıklıyoruz. Veya buradan buna diyoruz. Veya buradan şu kanala girelim. Bakın mükemmel oldu arkadaşlar. Buradan başka bir kanala girelim örnek olarak. Buradan farklı bir yer. Daha sonra buradan hiç açmadığımız bir kanalı tıklayalım. TV2 diyelim mesela. Bakın arkadaşlar. Yani hangi siteye girerseniz girin o siteyi yani böyle milisaniye cinsinden hızlandırıyor arkadaşlar. Yani sadece medyasözlük.com değil. İstediğiniz siteye girin arkadaşlar. İstediğiniz siteyi Chrome'da en yüksek performans, en yüksek verimlilikte kullanmanızı sağlıyor arkadaşlar. Yani sadece bu siteyle ilgili değil. Hangi siteye girerseniz girin bu değişkenlik göstermez. Hepsinde mükemmel hızlara ulaşacaktır. Bakın mesela aşağılara gelelim. Farklı bir şey. Yani Yaban TV'ye bakalım. Bakın arkadaşlar. Hangi siteye girersek girelim Chrome tarayıcısında maksimum performans, maksimum hızlara ulaştırıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir diğer yöntem de hemen yeni sekme açıyoruz. Açtıktan sonra sekmeye Faster Web diyoruz. Faster Web. Faster Web Chrome mağazasındaki Faster Web'e tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra gene buradan da ekleme yapabilirsiniz. Ben ekleme yapmıştım zaten. Ama direkt Google araması yaparak da Faster Web eklentisini Chrome tarayıcınıza kurabilirsiniz. Bunu Yandex tarayıcınız varsa ona da kurma şansınız var arkadaşlar. Yani mükemmel hız, mükemmel performanslara bu eklenti sayesinde ulaşacaksınız. Yani demin de gösterdim. Mesela bakın veya farklı farklı içeriklere atabiliriz. PUBG Mobile'e tıklayalım mesela. Şakır şakır açıyor arkadaşlar. Mesela Hürriyet'e diyelim. Hürriyet sitesine tıklayalım. Bakın. Şakır diye açtı arkadaşlar. Bakın. Veya şu habere tıklayalım. Bakın şak diye açıyor arkadaşlar. Yani bunun maksimum performans. Yani bilgisayarınıza herhangi bir donanım eklemeden bilgisayarınız ister eski olsun ister yeni olsun fark etmez. Mükemmel performanslara ulaşacak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.